daha dokunmadan kurudu irem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında, biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri Sarardı tiyaki menekşeleri Sonbaharın tozlu kafeslerinde Sevgi turnaları yakalıyorum Turnalar, turnalar gidiyor Ben kalıyorum Avareyim, asudeyim, yorgunum Bilmiyorum neden sana vurgunum Erzurum garında banklar üstünde Uyku tutmuyor karanlıkları, itik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler, gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaydalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umut umutlar kalıyor. Ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan yanımdan geçen küheyranların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Kursun ki cellat, cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarları çürüten, bu hercai diken, bu çılgın arzu, sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür